MasterChef'te haftanın ilk dokunulmazlık oyununu kazanan mavi takım oldu. Kırmızı takımda bireysel dokunulmazlığı Kaan kazandı. Takımından en fazla oyu alan Nigar ilk eleme adayı oldu. Bugün ise haftanın ikinci dokunulmazlık oyunu ekranlara gelecek. Kaybeden takım içlerinden sadece bir kişiyi potaya gönderecek. Hafta sonu potada 4 kişi yarışacak. Bugün günlerden Somer Şef'in imza yemeklerinden Ben Saksı Değilim yemeği yarışmacılardan istenecek. Bugünkü oyunda bir değişiklik var. Düello şeklinde yarışacak yarışmacılara şefler sürprizi açıklarken arkada fazladan tezgah var ve hiçbiriniz sormadınız. Bu ne için diye. Fazla olan tezgahta her yarışmacı kendi tezgahlarını bırakarak 10'ar dakika teker teker gidip yarışacaklar. Oldukça zorlayıcı bir oyun yarışmacıları bekliyor. Somer Şef'in yemeğini yapmak için kıran kırana mücadele eden yarışmacılardan hangi takımın kazanacağı ise merak konusu oldu. Haftanın ikinci dokunulmazlık oyununu da mavi takım kazanacak ve eğer bireysel dokunulmazlıkta Ezgi kazanamaz ise haftanın ikinci eleme adayı da Ezgi olacak. Siz hangi takımın kazanmasını istersiniz? Potaya kim gider? Yorumlarda bize düşüncelerinizi belirtin.